Evet arkadaşlar, devamlı bana soruyorsunuz. Balık tutmak öğrendik de nasıl temizleniyor diye. Bu işte profesyonel değilim. Ama amatör olarak yapabildiğim kadar size yayın balığının nasıl temizlendiğini göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Normalde birçok yerde bu boy bir balığın derisi yüzülmez. Taze balık olduğu için, körpe balık olduğu için daha büyüklerin derisi yüzülür. Ama ben buna derisini yüzmeye çalışacağım. İlk önce şu kanat altlarından çiziyoruz arkadaşlar. Hadi gidin be. Tamam, vereceğim. Biraz temizleyeyim de. Gırtlağını birleştiriyoruz. Yani deriyi üstünden tulum şeklinde almak için bunu yapıyoruz. Sarı kız git. Daha işin bitmedi mi oğlum? Bıçağımız hiç kesmiyor anladığım kadarıyla. Sonra sırtından boydan boya almamız gerekiyor arkadaşlar ama derin değil. Yoksa et kalıyor şeyin üzerinde. Derinin üzerinde. Bıçağın ucu keskin olmadığı için böyle yapacağım. Sakatlık yapmazsak iyi. Evet. Ondan sonra şuradan hafiften ucunu açıyoruz. Pense yardımıyla. Zaten yayın balığını temizlemede pense olmazsa olmaz arkadaşlar. Yani gerisini yüzmede.
Al, al, çok mal, al, al. Sonra aynı bu şekilde tutup aşağı doğru sıyıracağız arkadaşlar. Vereceğim oğlum, vereceğim, çıkacak birazdan. Evet. Al bakayım. Evet. Sağ tarafta, sol tarafta çıkmış oldu. Gördüğünüz gibi. Kuyruk kısmını şu şekilde yaparsanız, yani kuyruk kısmı değil, alt solunda yüzgeçler. Balık 2 günlük balık. Onun için biraz dağılıyor. Yoksa hemen gelmesi lazım. Bu şekilde çıkması lazımdı. Şu anda alt solgu şeyini aldık, yüzgecini aldık. Yan derisini aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra kafa kısmını alıyorum. Ufak balıklarda kafa kısmını atmakta fayda var. Ama büyük balıklarda atmayın. Çünkü büyük balıklarda çok fazla et çıkıyor kafadan. Hemen solungaçların kenarından zaten beyaz et belli oluyor arkadaşlar.
Evet. Belli bir oranda kestikten sonra ya da çizdikten sonra kafayı şöyle tutup rahatla kırabilirsiniz. Evet, içine çıkmış oldu. Evet, bu hayvanda da avyar çıktı. Gördüğünüz gibi daha olmamış. Hani bazı arkadaşlar diyor ya, yani Azeri arkadaşlar, Maliki mezhebine üye olan arkadaşlar, yayın balığı emziren bir hayvanmış. Hayır, yayın balığı yavru yapmaz arkadaşlar. Avyar atar. Avyar da gördünüz. Mümkün olduğu kadar üzerinde kan pıhtısı, kan lekesi kalmasın. Hem balığın lezzetini bozar, hem de biliyorsunuz dinimize göre kan yemek haramdır arkadaşlar. Şu anda balığımız bu şekilde ortaya çıktı. Yani 3 kilo balıktan hemen hemen 1 kilo 750 gram, 1 kilo arası trigliserit. Sonra yanakları alıyoruz. Balığın en lezzetli yeri burasıdır.
Bundan sonra size kalmış. İster fileto çıkartabilirsiniz, ister dilim dilim yaparsınız. Ben dilim dilim yapacağım. Pişirmesini de daha ileride bir video ile size paylaşacağım. Bu balığı çok kızartmayacaksınız arkadaşlar. Yani kıpkırmızı olmayacak. Hafiften pembeleşmeye başlayınca kızgın yağda. Pardon, ilk önce kızgın yağ atıyorsunuz. Kızgın yağın içine ilk önce tuz atıyorsunuz. Tuz attıktan sonra karıştırın çatalla. Belli bir süre sonra, yani yağ kızdıktan sonra balığın en işe yaramaz kısmını ya da en yemeyeceğiniz kısmını diyeyim. İlk önce onu atıyorsunuz. Cazır diyor. O parçayı tava içine gezdireceksiniz. Bunun da nedeni daha sonra atacağınız etin yapışmasını engellesin diye o tavanın gözeneklerini kapatıyor herhalde. O parça bayağı piştikten sonra, ki o da 2 dakika, 1-2 dakika sürer, atın dışarıya onu. Ondan sonra balık kıymetli yerlerini koyun, göreceksiniz. Balık hiç yapışmayacaktır arkadaşlar. Eğer tam arayı buldurursanız omurgayı çok güzel kesiliyor. Ya şu anda olduğu gibi. Kimi zaman bulduramıyorsun, o zaman bayağı bir zorlar. Şu anda olduğu gibi. Evet, gene bulduramadık. Etiniz biraz dağılabilir. Ama o sıkıntı değil. Tavaya girdikten sonra gene topluyor kendini. Ne kadar da dünkü balık olsa taze balık. Kendim tuttum. Hatta videosunu görmüşsünüzdür. Bu boyun kısmına geldiği için biraz zorluyor.
Aferin bana. Tövbe tövbe ya. Hayvanda hiç yağ yokmuş. Bu çok güzel. Yağ olmadığı zaman daha lezzetli oluyor nedense. Yani deniz balığı gibi arkadaşlar. Beyaz eti var. Tavaya attığın zaman kızarır. Ama ne diyorum, çok koyu yapmayın. Hafiften pembeleştiği zaman çıkartın. Çünkü içine yağ çektiği için belli bir sürede kendi pişecektir. Yani dışarıda pembeleşecektir. Yani nasıl diyeyim? Lokum gibi oluyor. Pembe lokum var ya, onun gibi olur arkadaşlar. Bir de tam bu omurganın üzerinde ufak bir kanal var. Orada çok kan pıhtısı birikiyor hepsinde. Yani boydan boya. Oraya böyle tazikli suyla ya da bir kürdanla şey yaparsanız, şu anda gördüğünüz gibi mesela bakın. Burada kan pıhtısı birikiyor. Ve şu hemen omuriliğin üstünde. Bunu alırsanız çok daha iyi olur. Evet, çıktı. Bak gördüğünüz gibi bakın mesela burada nasıl hemen o kan pıhtısı çıkıyor burada. Gördüğünüz gibi. Bunu kürdanla ya da başka bir tazikli suyla alırsanız balığa biraz daha lezzet katmış olursunuz.
Malumun üzerine tatlı su balıkları katı suretle ama katı suretle temizlemeden buzdolabına koymayın arkadaşlar. Çünkü derede ya da gölde yakalanıyor ve hayvanın doğal beslenme ortamı dip, sazlıklar. Eğer siz bunu temizlemeden dolaba koyarsanız bu balığı, bu balık belli bir süre sonra o kokusu ete siniyor. Ya alırken temizletin ya temizlediğiniz gibi eve geldiğiniz gibi temizleyerek dolaba koyun. Dolaba koyduktan sonra malum yiyeceğiniz kadarını çıkarın, yemediğinizi derin dondurucuya koyun. İstediğiniz kadar durur. Bir ay, 2 ay ne kadarsa durur. Tabii 1,5-2 kilo. 2 kilo da var da. Evet, şimdi ortamı temizleyelim.
I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing.
Arkadaşlar balığımızı temizledik. Bir dahaki videoma da nasıl pişirdiğini göstereceğim. Tavası olsun, tuzlaması olsun, yani baharatı olsun, bunu göstereceğim. Yakalama kısmını zaten diğer videolarımda biliyorsunuz nasıl yakalandığını. İsterdim ki daha büyük 20-30 kiloluk balık olsun. Ama ticari hayat olduğu için, ticari balıkçılık olduğu için biz bunları değerlendiriyoruz, satıyoruz. Kendimize de böyle en körpesi, en tazelerini 3 kiloluklar, 5 kiloluklar civarında ayıklıyoruz. Efendime söyleyeyim, ya da limit üstü olan 90 santim limitimiz var bizim. Onun üzerindeki balıkları tutuyoruz. En körpesi hemen hemen 3 kilo, 4 kilo geliyor 90 santim civarı balık. Onları kendimize alıyoruz böyle. Dolabımızda her zaman balığımız var. Ha, isteyen olur, özelen olur, canı çeken olur. Buyursun gelsin, özellikle ulaşsın bana. Kendisine balık temin edebilirim. Yemeklik yalnız, satmaklık değil. Sadece kendisine kadar. Saygı ve sevgilerimle kalın. Esenlikler içinde kalın. Hoşçakalın efendim.
I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life and I won't look back ever again.